Açılay Hanım, merhaba. Tanıdınız mı?
Evet. Kimsin?
Reha ben. Geçen sene sizin dizinin ışık asistanıydım.
Tanımaz mıyım Reha'cığım? Nasılsın?
Bildiğiniz gibi koşturuyoruz.
Maşallah, voltajına sağlık Reha'cığım.
Açılay Hanım, çok vaktinizi almayayım. Çok da utanıyorum ama ya sizin diziden ayrıldığımdan beri işsizim. Eşim hamile ve sezaryen olması lazım. Dizi ekibinden 5000 lira topladı arkadaşlar sağ olsunlar. Ama bir 5000 eksik. Tamamen borç olarak. Yani sizi zorlamayacaksa. Yoksa...
Kesinlikle zorlamaz. Olur mu öyle şey?
Çok sağ olun.
Ekibe de söyle bizim. Paranın kalanını Açılay Hanım verdi de.
Tabii söylerim.
Özellikle o adı Terkan, Toraman veya Tarhan olan o üç çocuğa. Hatırladın mı onları?
Evet evet, birbirine benzeyenler.
Benzemiyorlar mı? Allah aşkına. Oh be! Oh. Ayrıca onlara dostluğun isim hatırlamakla değil, kötü günde belli olduğunu da söyle. Yazabilirim istersen.
Yok yok, aynen böyle söylerim ben.
Reha'cığım, bir tanesin. Bizim senden ne anılar ne anılar, değil mi? Bekle, parayı getiriyorum yukarıdan. Ben o çocuğun ışıkçı olduğuna inandım. Şimdi ışıkçı denince haydi benim gözümün önüne Reha geliyor.
Şeytanın aklına gelmez yahu. Yok arkadaş, bu şehir bitmiş.